Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben böyle planımı yaptım. Bugünkü yapacaklarım bunlar. Şimdi ben canlı derse giriyorum. Arkadaşlar ben canlı derslerime girdim ve benim tüm canlı derslerim bitti. O yüzden canlı dersi maddemi karalıyorum. Arkadaşlar biz çember ve daireye geçtik ve ben böyle e, özetler çıkardım ve tekrar yaptım. Sizlere göstermek istiyorum. Böyle çember ve daire arasındaki ilişkiyi yazdım ve çember ve e, çevre uzunluğunu bulmaya yazdım. Ve böyle sorular yazdım. Yani çıkabilecek böyle yeni nesil soruları yazdım. Böylelikle tekrarımı da yapmış oldum. Arkadaşlar böyle çemberle ilgili toplam şöyle iki test çözdüm ve sadece bir yanlışım çıktı ve bunu da görüyorsunuz. Ve arkadaşlar böyle konu tekrarı testini çözdüm. Bu daha çok yeni nesil sorulardan oluşuyor böyle gördüğünüz gibi. Daha çok böyle yeni nesil sorular arkadaşlar bunlar. Ve bence gayet güzel sorular. Bence gayet de kaliteliydi ve bu testim full. Aynı şekilde bu testim de öyle. Sadece bir boşum var. Böyle. Arkadaşlar video bu kadar. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ve bazılarını sizlere gösteremedim. Ben planımı yaptım. Yani hepsi de bitti ama sizlere gösteremedim. O yüzden kusura bakmayın. Neyse video bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.